Anne.
Ya Leyla'mızı bıraktık geldik. Dilsiz, dudaksız, sessiz sedasız. Bıraktık geldik.
İçimden bir parçayı çektiler aldılar sanki. Onu orada bırakmak çok gücüme gitti Nehir.
Ama iyi olacak, gör bak. Çabucak dönecek eve.
Öyle cesur, öyle güçlüydü ki aslında. Duruşuyla bizi teselli etti.
Oğuz kalkıp gitmeseydi şirkete, Leyla böyle bir travma yaşamayacaktı. Bak dediğim oldu, gördün mü? Rahat bırakmıyor işte. Etrafınızda dönüyor yine.
Sen Leyla için mi üzülüyorsun, beni mi hırpalamak istiyorsun?
Yüzsüz herif. Niye çıkıyor kızın karşısına?
Leyla'nın orada çalıştığını bilmiyor çünkü. Borcunu ödemeye gelmiş.
Onu mu koruyorsun?
Çok ayıp Cem. Ha yeter artık, sıkıldım ben.
Affedersin.
Biz ne derdindeyiz, sen ne derdindesin hala?
Pardon, annene su alacaktım.
Tamam, getiririm ben.
Hani su kızım?
Necla getiriyor.
Ha.
Seni kırmak istemedim.
Kırdın ama.
Özür dilerim.
Tamam lütfen.
Bir babana da bakıver kızım.
Tamam.
Aç oğlum.
Alo. Merhaba Fikret abla. Yatırdık Leyla'yı, her şey yolunda. Hayriye teyzeyi vereyim ben.
Ah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.